Ya bir dikkat et ya.
Ya niye vuruyorsun kardeşim ya? Allah Allah.
Hicabi abi.
Efendim Sezgin kardeş?
Hicabi ne demek?
Hicabi utanma ya da mahcup olma anlamına geldiği rivayet edilir.
Peki bir şey daha soracağım.
Sor canım kardeşim.
Senin bu hoca neden bu kadar gıcık biri?
Kim, Ziya Hoca mı?
Evet, ondan bahsediyorum. Ondan başka gıcık biri var mı?
Yok öyle deme Sezgin kardeş. Bak Ziya Hoca çok mübarek bir insan. Ayıp, öyle denir mi ya?
Bence hiç mübareğe benzemiyor. Sen mübareksin bence.
Allah Allah. Ne oluyor sana be? Başımıza mübarek uzmanı kesildin. Arkamdan konuşacağına işini yap sen. Ayrıca senin ne işin var burada onu da anlamış değilim ya.
Ha bak yakalandın işte. Mübarek insanlar arkalarından konuşanları duyarlar Sezgin kardeş.
Ona mübarek değil, kulağa delik denir bir kere.
Şşt, sus sus.
Hadi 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 sinirlendirme bak Ziya Hoca hadi.
Şuraya bak. Burada mı oturacak?
Vallahi buraya taşındığına göre sana bayağı kızmış olmalı.
Ziya Hoca'yı buradan hemen kurtarmam lazım Selin. Tabii önce kendimi kurtarmam lazım.
İşin zor Zehracığım. Vallahi işin zor.
Üf. Aa! Aa! Bu da meydanı boş buldu ya hemen yanaşsın Ziya Hoca'ya.
Arsız şey, arsız.
Tipe bak tipe.
Ulan ev ev değil, Mısır çarşısı anasını satayım. Biri giriyor, diğeri çıkıyor.
Hoca oğlum bu. Ziyaretçisi çok olur. Ama elbet yalnız kalacak. O zaman tepesine çökeriz.
Allah Allah. Oğlum niye peşimden geliyorsun? Yürü git işine.
Babacığım yardım ediyorum ama iyilik de yaramıyor ya.
Lan çocuk hocanın oğluymuş.
Hoca evli miymiş?
Lan sana kaç defa dedim bana baba deme diye ya.
Ziya Hocam. Merhaba.
Hayırdır?
Demek buraya taşındınız.
Allah Allah. Sizin ne işiniz var burada?
Nerede yaşadığınızı görmeye geldik.
Bu o kız değil mi lan?
Çocuğun annesi galiba.
Öyle abartılacak bir şey değil. İki oda bir salon bir ev işte. Ufak, normal.
Selin. Hadi iki oda bir salon normal evi görmeye girelim. Müsaadenizle.
Buyurun.
Selam.
Müsaadenizle.
Alo patron. Hocam başı çok kalabalık. Bir türlü yalnız kalmıyor.
Patron, hocanın bir de oğlu var.
Hocayı kaldıramıyorsanız bari çocuğu alıp gelin lan.
Tamam patron.
Ne dedi patron?
Çocuğu kaçırın dedi.